Arkadaşlar şuna bakın. Elini ota uzatmak istiyor ama eli ota çatmıyor. Çok ama çok sinirli. El ota çatmadığı için acıkmış galiba. Orada yemeği yok mu onu acaba? Arkadaşlar şuna bakın. Tavşancık ot yiyor. Maymun da ona bakıyor. Neden bilmiyorum. Ama çok tatlı. Bir an neyse. Ama sinirli yine bir şey yapar. Tavşanı korkutacaksın. Ya o tavşan bir şey yapmaz ki. Arkadaşlar yine tavşan yemek yiyor ve yine maymun. <laughs> Arkadaşlar şimdi bu maymun su içiyor arkadaşlar. Su içiyor. Arkadaşlar şunu el çıkartmayı <laughs> almaya çalışıyor. Arkadaşlar, arkadaşlar şu an bir şey yapabilir. Ben çok korkuyorum. O benim içeceğim. İçeceğim ben onu. Arkadaşlar şimdi diğerlerini çıkart. Arkadaşlar bir de şurada tatlı balıklar var. Bakın nereye gittiler şu balıklar. Tatlı tatlı balıkçıklar vardı. Bir bakalım. Nereye gittiniz ya balıklar? Nereye gittiler? Bir sesler geliyor. Arkadaşlar orada bir tanesi var. Neyse var. Neyse var işte burada balıklar da var. Çok tatlılar. Arkadaşlar poposunu gösteriyor. Çok cınlastık ve poposunu gösterdi. Bakın ne yapıyor. Çok garip bir şey bu. Maymun. Bay bay. Arkadaşlar burada da keçiler var. Bakın ne yapıyorlar. Ya orada bebek keçiler de var. Çok tatlılar hepsi. Arkadaşlar şimdi şu keçiye ot yedireceğiz. Arkadaşlar yemeye çalışıyor. Değil mi? Bilmiyor mu geldi? Başkası? Arkadaşlar ot yiyor bakın. Çok tatlı. Arkadaşlar yiyor ama yemedi.
Nə bu gəlib, bala, yaxşı.
Ya sen ye. Şunu bunu yedireceğiz. O neden oraya çıktı ya? <laughs> Arkadaşlar bakın ne güzel astık bir yiyor. Şunlara bakın.
Gəl, buna gözlərin içinə bax.
Ha. Arkadaşlar bunların gözlerinin içi dört bucak. Ya hepsi buraya toplaştı.
Siz bunlardan bizə tərkibinə baxıram.
Arkadaşlar şu maymun deminki maymun.
Məsələn, burada yazıb ki, toyuq əti
Bakın ne yapıyor, adamlar çok hızlandı.
Aha. Əlinlə uzat belə. Ala. Şey, bura.
<laughs>
Düşdü yerə.
Hətta çək, çək. Doyu bey kızım istəmir.
Arkadaşlar şu anda o içeceği ona verdik arkadaşlar. Bakın şuna. Oha. Aldı içiyor. Arkadaşlar açmaya çalışıyor. Açabilecek mi ki onu?
Açacaq.
Ağzıyla açıyor.
Yanında bağlayardım bir dəfə.
Ah, sizə bayaqdan istəmirəm şey.
Ya açamıyor.
Açacaq.
Aç.
Çətindir Fərdə on iki.
Gel aç verdim.
Hə, açacaqdır, qorxma.
Yiyor onu. Ya açamıyor, onun için zor.
Ona bax, ona başına çəkmək istəyir. Dadı var qırağında, şirinlidir, ona bax.
<laughs> Ay. İç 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 iç.
Bur, bur.
O birisi olsa açar deyə, uğraş.
O yaxşıydı.
Deyir, bunlar üçü bir yerdəydi. Döydülər, bir-birinin başını yardılar.
Meymundur da, meymun.
Bunun kafasında bir evet yara var küçük.
Makaka.
Galiba biraz iyileşmiş ama yine de var.
Axır çaldı, bayaqdan dəli olur. Dəniz açan kimi dənizə dişini qıcırdı, belə baxırdı.
Ben bilirsən.
Hə, dəniz dağılır.
Gıcmır diye ağzını aç. Ağzını açtı.
E, bunlar nə, bax o. Elə də bu zəkalıdır.
Çünkü bu qocadır. O birisi daha yaxşıydı. O birisi mənə qarşı hissi diye onu heç nə eləmərəm də. Həmişə gələn bunu yedizdirəcəm, buna baxacağım ben. Bu çok tatlı. Bu ağıllıdır.
Biri olsaydı əlimizdən belə göstərərdi.
Orada var, saxla dedim, gətirim. Bu bayaq çox qanı.
Arkadaşlar şimdi diğer kabı da getireceğiz. Açmayı öğreteceğiz. Ama ona kadar bu dişini onu yırtar açar.
Dişini vurması yaxşı.
Dişi kırılması iyi arkadaşlar. Dişi kırılırsa bizi öldürürler. O yüzden ben babama söylerim ki onu vermesin. Çok kötü bir iş yaptı. <laughs> Şuna bakın.
Aha.
<gasps> Açtı. Açtı. Açtı.
Fəride açdı.
Açtı arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar. Lan şuna bakın, içti.
Axıra kimi özdə.
Sona kadar içti. <laughs> Sonunda içti. Ama üzerine döktü. Şimdi üzerini yalayacak. Kedi gibi yalıyor üzerini arkadaşlar. Çok bana bir şey yapar.
Ya gerçekten şuna bakın. İçiyor. Mama gel buraya. Arkadaşlar içiyor. Açtı ve içti. Bir şekilde içti yani.
Da qurtardı.
Bitti lan bitti. Akıllı şey. Ama sen o kadar da akıllı değilsin. O akıllı. Arkadaşlar bize arada bir bu poposu, biz onu hirslendirin, biz onu gıcık yapınca, gıcıklayınca onu da bize poposunu kaşıyordu. <laughs> Garip şey. Ya maymun çok garip.
Açdı içdi.
Arkadaşlar şuna bakın şimdi içini yalıyor.
İçdilər də tökdü.
Şimdi tarafını <laughs> yalıyor. Arkadaşlar ben maymunu çok sevdim. Hem de orada ona el çıkartma yeri var. Oradan verdik. O zaman nereden alacak ki o içeceği?
İçine bakır.
Arkadaşlar içine bakıyor, bir yine içiyor. Ne kadar?
Baxmağın görsən onun gözündən içine.
<laughs> Dürbün gibi bakıyor. <laughs> Çok <laughs> Ya keşke bir tane de maymunumuz olsaydı. Hep böyle içecek falan verirdi.
Hə?
<laughs> Arkadaşlar ne yapıyor? Görüyor musunuz?
Oynuyor.
Arkadaşlar.
Belə
Arkadaşlar şuna bakın sinirli.
Oynuyor.
Ya çok korkuyor.
İşləyir elə bu adamlarla.
Arkadaşlar maalesef olmazmış.
şirin sudur da, nə ziyan eləyir?
Hə, heç nə ziyan yoxdur.
Bilme. Acaba olmaz mı?
Zibilə görə də təmizlənsin.
Hə, nə, içərini təmizləmək.
Olmaz.
Gəlin.
Olmaz mı arkadaşlar? Biz de verdik.
Bax, bananı verəndə nə tütö yeyir əvvəli.
Neyse. Bay bay canım.
Qanlı qabığını soyub yemir də bu.
Bay bay. Yine görüşürüz canım inşallah.
Tütö yeyir.
Arkadaşlar şuna bakın yine. Arkadaşlar ışık da vurmak olmaz. Ya arkadaşlar ama şunlara bakın.
Bax, gəl.
Burada çok vardı. Beyazlar kalmış. Ben beyazları çok. Bakın oradan geliyorlar. Burada birazdan gelecek. Neyse bay bay. Arkadaşlar şöyle bir tane evet, şey var. Arkadaşlar maymunların hırsını gördünüz mü siz? Çok kötüydü. Neyse. Bay bay, şu Zoopark videosunda inşallah biraz izlenir. Ben çok beğendim. <laughs> Gerçekten maymunun hareketlerini görmeliydiniz. Gerçekten bay bay. Görüşürüz. Burada daha çok videolar çekeceğim.